Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Ormanya'dayız ve
Sizlerle evet Ormanya'da hayvanat bahçesindeyiz şu an.
ve şu an göl var burada.
Saklı Göl deniliyor buraya gerçekten.
Arkadaşlar e, yani çok derin galiba. Ben bilmiyorum. Gelin. Arkadaşlar şimdi hayvanların yanına gideceğiz. Burada e, hatırladığım kadarıyla böcek oteli varmış. Şimdi, galiba şimdi oraya gideceğiz. Tavşanlar da varmış. Arkadaşlar civcivler nasıl biliyor musunuz? Bildiğiniz civciv. Ama sarı başlarında siyah, kırmızı, beyaz şeyler var arkadaşlar. Çok şirinler yalnız. Ördek falan var galiba.
Evet.
Arkadaşlar galiba böcek otelinde tarantula var. Yılanlar da varmış. Korkarım arkadaşlarım. Evet arkadaşlar şimdi göle gidiyoruz. Oraya gidince e, kamerayı açacağım. Arkadaşlar göl dedim yanlışlıkla sanırım. Hayvanat bahçesine gideceğiz. Hayvanat bahçesine gidince size bir hikaye anlatacağım. Arkadaşlar ben bir kere bunların üstüne basmıştım. Ayağım içine girmişti böyle. Çok komikti. Hayvanat bahçesine gideceğiz. Sonra kamerayı açacağız. Arkadaşlar burada e, yeşil göl varmış. Saklı Göl, Saklı Göl, mesire alanı, çıkış. Vahşi yaşam alanı, çocuk hayvanlar bahçesi, hayvanat bahçesi, kırk lokantası. Kır lokantası. Arkadaşlar yine videoyu arkadaşlar şimdi zıplaya zıplaya gideceğim böyle. Çok büyük bir yer. Yani gideli bir saat falan oldu. Yani yarım saat falan oldu. Arkadaşlar yalnız çok büyük bir yer. Ama büyük. Arkadaşlar ben böyle zıplayarak gidiyorum. Arkadaşlar burada alageyik varmış. Yılkı atı. Arkadaşlar yılkı atı Doru. <laughs> Kahverengi bir at bulursam adını yılkı atı Doru koyacağım. Sonra kızıl geyik ve çıkış varmış. Gelin arkadaşlar gidelim. Yılkılar acaba nerede? Arkadaşlar atları görüyoruz. Galiba yılkı. Ya arkadaşlar geyik. Gelin gelin. Ablacığım yakınlaştırın ki. Şapkamı kenara. Arkadaşlar bakar mısınız? Şurada geyikler var. Ay popo sallıyorlar. Arkadaşlar gelin çok yakın. Allah. Arkadaşlar şurada bir tane kuğu gibi bir şey var. Geyik var bir tane arkadaşlarım.
Olmadı. Geyik gitti ya.
Çok güzel.
Iskaladı.
Gelin arkadaşlar. Çok güzel. Gel.
Ben burada video...
Arkadaşlar bakar mısınız? Gölün yanında bir tane keçi mi bu kuzu mu?
İyi, nasıl kokuyor?
İğrenç kokuyor arkadaşlarım.
Kerem bak.
Arkadaşlar şimdi çok güzel şeyler var yalnız burada. Kuşlar varmış. Çok şirinler arkadaşlarım. Ve kuzu arkadaşlar, kuzu oturdu şu an.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Arkadaşlar bu kuzu değilmiş. Geyik. Çok şirin ama acayip kötü kokuyor.
var. Arkadaşlar bakın şimdi geyik de var.
Yeşil göl galiba. Arkadaşlar geyik kardeş. Çok şirin. Kirpikleri falan acayip uzun. Arkadaşlar gelin hadi gidelim. Şu kuşları yesim geldi. Sahiplenesim geldi arkadaşlar. Arkadaşlar acayip güzel bir yer. Arkadaşlar e, bu yaz böyle bu tür yerlere gelmemi istiyorsanız hep yorumlar açıksa eğer yorumlara yazın. Eğer yorumlar açık değilse de bir tane like istiyorum. Arkadaşlar şurada kuş yuvası var. Kuş yuvasına kadar koşacağım. Çok güzel. Arkadaşlar hangisi kuş yuvası? Evet arkadaşlar. Galiba bu kuş yuvası arkadaşlar. İçinde acaba kuşlar yemler olduğuna göre bu kuş yuvası arkadaşlar. Arkadaşlar galiba bu yem yuvası. Yem yuvasına yemler var içinde. Kısacası yani. Çok sıcak olmaya başladı. Keşke yelpazemi de getirseydim. Arkadaşlar bunlar ne? Yılkı atı alanı. Neredeler? Ar- arkadaşlar burası bir koku. Burası. Arkadaşlar en ilerideler. Şurada bir tane siyah var. Gel. Ne diyorlardı? Gel dıgıdık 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 gel dıgıdık. Arkadaşlar çok şirinler. Arkadaşlar orada bir tane kahverengi at var. Ne demiştim size? Yavru bir taneydi hatta. E, yavru olursaydı, kahverengi bir at olursaydı adını yılkı atı Doğru koyacaktım. Ve onun adını Doğru koydum. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Çok güzel arkadaşlar, uzaklaşmışız alem. Hadi gelin. Arkadaşlar bir tane kaz var şurada. Hemen şurada. Bakar mısınız ne kadar şirin gagası magası falan. Arkadaşlar şu ağaçların şu yerinden falan yılan falan çıkabilir. O yüzden korkuyorum. Hadi gelin arkadaşlar. Annemlere birazcık yaklaşalım. Arkadaşlar şurada göl ve ördekler var. Hemen gideceğim.
Arkadaşlar göl fazla derin değil. Kurala uymamak istiyorum ama çitlerin arkasına geçip böyle çok güzel arkadaşlar. Gelin birazcık etrafını böyle turlayalım. Az bir şey yıkamam. Arkadaşlar bakar mısınız? Gölün ne kadar pis yapmışlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Yüzüyor. Yüzmeye çalışıyordu. Arkadaşlar çocuk hayvanat bahçesi gelin. Şu an çok heyecanlıyım. Gelin arkadaşlar. Mandaya merhaba. Arkadaşlar koçlar var. Gelin yakından bakmak istiyorum. Gelin. Arkadaşlar bakar mısınız? Şöyle şeyler. Arkadaşlar baba koç var şu enke. Ay dede koç. Arkadaşlar çok şirinler. Yalnız. Arkadaşlar bakar mısınız? Tüküren lamalar. Ama arkadaşlar keçi sütü mü var burada arkadaşlar? Arkadaşlar bunlar lama demiş. Al, alpaka devesi. Şöyle. Arkadaşlar lamaları verdi ama keçiler var arkadaşlar. Aklıma şu geldi. Hani bir tane bunlar keçi sütlü bebe bisküvisi vardı ya. O reklamın sonunda. Arkadaşlar! <laughs> Arkadaşlar! Hiç fark etmemişim. Elleyeyim mi abla? Tamam. Bu mu ya? Arkadaşlar boynuzu sahte gibi. Arkadaşlar! Ne kadar güzel. Ama şurada da var ablacığım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaşlar. Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar yavrum arkadaşlar memesine bakın. Altta memesi. Ya hadi sen de. Ay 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 ben yerim sizleri. Arkadaşlar çok keçisi ama şuradaki yavruları ben yemek istiyorum şu an arkadaşlarım. O kadar minikler ki. Yerim ben bunları. Arkadaşım burada eşekler var. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Ne güzel. Arkadaşlar eşeğe bakın. Çok şirin. Sinirlendi şu an. Ayağını vuruyor abla. Toynağını vuruyor. Arkadaşlar lamalar bakın. Lama, lama var bir tane. Arkadaşlar yüzüme falan tükürmesin, korona falan var. İstemiyorum <laughs> arkadaşlarım. Arkadaşlar Doru var burada şu an. Atlar çok sadıkmış. Elleyeceğim. Ben de elleyeyim abla. Bir dakika korkuyorum.
Şey üzerine yazmışlar.
Arkadaşlar korkuyorum, elleyeceğim. Elledim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yalnız toynağını vuruyor. Çok şirin. Üstüne binmek istiyorum. Arkadaşlar gelin burada da var. Arkadaşlar Arkadaşlar bakar mısınız? Demir kır. Demir kır merhaba. Sürünün baş müdürü. Bu birazcık hırçın gibi benziyor. İnşallah beni ham yapmaz, yemez beni. Korkuyorum. Korkarım. Arkadaşlar bugünkü gezimiz bitti ve hayvanlar çok güzeldi. Bu videoyu beğenmek için beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. La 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 la. Bay bay. Arkadaşlar korona var. Ellerimizi yıkamalıyız. Çok soğuk. Arkadaşlar gerçekten bu sefer bay bay, görüşürüz.